Kaz Dağları'nın eteklerinde gökyüzüne yükselen her bir uçurtma çocuklarımızın hayallerini, umutlarını ve özgürlüklerini temsil ediyor. Bizler de bugün burada çocuklarımızın bu coşkusuna ortak olarak gözlerindeki ışıltıyı hep birlikte tanıklık ediyoruz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bu anlamlı bayramda geleceğimizin mimarları olan çocuklarımızın değerlerini bir kez daha idrak ediyoruz. Edremit Belediyesi olarak çocuklarımıza destek olacak her türlü etkinliği hayata geçirmeye özen gösteriyoruz. Böylesine güzel bir günde hem çocuklarımızın doyasıya eğlenmelerini hem de aileleriyle birlikte keyifli vakit geçirmelerini diliyoruz. Bu vesileyle 25. Uçurtma Şenliğimizin düzenlenmesinde emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma ve bu mutluluğa katkıda bulunan değerli Edremit halkına içtenlikle teşekkür ediyorum. Sevgili çocuklar, gökyüzündeki uçurtmalarınız kadar özgür ve mutlu olun. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolda yarının büyükleri olarak bu ülke sizlere emanet. Hepinize güzel bir gün ve aydınlık bir gelecek diliyorum.